Geçtiğimiz hafta PlayStation beş oyunu tanıtıldı biz oyunculara. Bu oyunun adı Horizon Forbidden West'ti. Gördüğünüz gibi abi grafikler şahane. Yani yeni nesil oyun dedirtiyor kendine. Muhteşem bir teknik var burada. Ancak bugünkü videoda biz bu tekniğe bakmayacağız. Bu sonraki videoların konusu olsun. Biz bugün uzun zamandır gündemde olan çok daha önemli bir muhabbeti masaya yatıracağız. P C oyuncuları için, hatta tüm oyuncular için önemli bir muhabbet bu. Ama öncelikle bugünkü videomuza destek veren World of Warships'e teşekkürler. World of Warships ücretsiz olarak indirip oynayabildiğimiz bir online oyun. Zaten adını bugüne kadar çokça duymuşsunuzdur. Bu kanalda da oyunla ilgili tanıtım videolarını çekmiştim önceden. Gerçi bayağı zaman geçti üzerinden ama güzel günlerdi be. Fakat ilk kez adını duyanlar için özetle yapalım. World of Warships ekranda gördüğünüz gibi gemi savaşları üzerine kurulu bir oyun. Takım olarak abi denizlere çıkıyoruz, rakip takımın gemileriyle mücadele ediyoruz. Tabi gemi dediğim savaş gemisi işte. Kendine ait bir kitleyle yıllardır online ortamda hayatına devam eden bir oyun World of Warships. Özellikle online oyunlardan hoşlanan ve farklı bir şeyler denemek isteyenlerin şans verebileceği bir yapım. Çünkü gemi savaşı be. Yani gemilerle savaşıyorsun oğlum, farklı bir yapı yani. Her gün görebileceğimiz bir şey değil. Tabi oyun oynadığımız süre boyunca abi farklı savaş gemileri edinip kendimizi geliştirip daha güçlü bir hale geliyoruz. Online oyunlardan beklenen o progress, yani oynadıkça daha iyisine sahip olma, o süreç durumu World of Warships içinde de geçerli. Burada da oynadıkça yeni şeyler açıyoruz, yeni şeyleri deneyebiliyoruz. Yani devamlı böyle bir gelişim hissi var. Ücretsiz olarak indirebileceğimiz oyunumuz için link açıklama kısmında. Üstelik ilk kez kayıt olanlar ekranda gördüğünüz kodu kullanırsanız yirmi beş euro değerinde başlangıç paketini de hediye olarak hesabınızda göreceksiniz. Bilginize. Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. PlayStation oyunları neden P C'ye geliyor? Sevgili arkadaşlar, malumunuz PlayStation oyunları P C'ye gelmeye başladılar. Evet abi, en sonunda bugün geldi yani. Yaşanıyor bu gerçekten. On yıllarca süren bekleyişin ardından artık PlayStation özel oyunlarını P C'de görüyoruz lan. Görmeye de devam edeceğiz. Ne geldi abi mesela? Yakın zamanda Days Gone geldi. PlayStation dört için geliştirilen özel bir oyundu Days Gone. Bizzat PlayStation tarafından finanse edilip geliştirildi. Ve PlayStation dörde çıktıktan yaklaşık olarak iki yıl sonra P C için de geldi. P C'de de taş gibi gözüküyor mu? Gözüküyor yani. Gayet yeni bir oyunmuşçasına sağlam görseller var burada. Hatta PlayStation dörde göre çok daha sorunsuz oynadım ben P C'de oyunu. Onun dışında Horizon Zero Dawn da gelmişti P C'ye. Yine PlayStation'a özel bir yapımdı. PlayStation tarafından finanse edilmişti ve P C'ye geldi. Yani PlayStation kendi yaptığı oyunları P C'ye çıkarmaya başladı. Hatta PlayStation Studios olarak Steam'de de yerlerini aldılar. Yani hız kesmeyecekler. Kendi oyunlarını P C'ye getirmeye devam edecekler. Şimdi bu durum yeni bir durum değil. Daha önce bu kanalda bu konu üzerine konuştuk. Fakat bugün hem elimizdeki yeni bilgileri paylaşacağız hem de biraz teori kasacağız abi. Bu iş nereye varacak onu bir hesap etmemiz gerek. Önce bir bilgi paylaşımı yapalım. PlayStation adına bir sonra P C'ye gelecek oyun ne biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Normal, ben de bilmiyorum abi. Ancak geçen haftalarda PlayStation Ofisi içerisinden resmi bir sunum dosyası internete sızdı. Ve bu sunum dosyasında bir oyunun ismi görüldü. P C'ye gelmesi planlanan bir sonraki oyunun Uncharted dört olduğu yazıyordu sunumda. Uncharted dört lan. Çok büyük marka yani. Çıkalı beş koca sene geçti okey ama taş gibi duruyor mu? Duruyor hala. Bugün çıksa P C oyuncuları bu ne abi beş senelik oyun demez yani, gayet sağlam. Açıkçası bu sunum dosyasının komple sahte olduğunu varsayalım ki düşük ihtimal gözüküyor. otuz yedi sayfalık bir dosya bu. Sadece milleti keklemek için biri usta işi çalışmış da olabilir ama yurt dışında tecrübeli basın çalışanları gerçek olduğunu savunuyorlar. Yine de bu sunum dosyasının sahte olduğunu varsaysak bile elimizde bir gerçek var. PlayStation oyunları P C'ye gelecek çünkü bunu Sony söyledi. Getireceğiz dedi. Bilmediğimiz şey ise şu, hangi oyunlar gelecek? God of War gelecek mi? Last of Us gelecek mi? Uncharted gelecek mi? Spider-Man gelecek mi? Bunlar Sony'nin en büyük markaları arasında.
İşte bu büyük markalar arasından Uncharted'ın gelebilme ihtimali otomatik olarak diğerleri için de kapıyı açıyor. Benim şahsi görüşüm bu oyunlar bir gün elbet P C'ye gelecek. Çünkü o kapı aralandı abi artık yani. Sen P C'ye getireceğiz oyunlarımız dedin yani. Artık mesele zaman meselesi yani. Peki asıl kritik soru abi. Bu durumun zararı ve faydası ne? Sony neden böyle bir hamle yaptı? Ve biz oyuncular bu durumdan faydalanabilir miyiz? Yoksa birileri bizi oyuna mı getiriyor? Büyük bir resim var ortada. Allah'ım kafamda deli sorular. Sakin, easy, easy. Öncelikle ilk ve basit sorudan gidelim. Bir oyun neden platforma özel olur? Yani bir oyun neden sadece tek bir konsola özel çıkar? Aslında bu sorunun bir sürü cevabı var. Yani oyunu kim yapıyor, neden yapıyor, niçin yapıyor falan bir sürü cevap var burada aslında ama PlayStation cephesinden bakalım. PlayStation yaptığı oyunları sadece kendi konsoluna çıkarmayı tercih ediyor. Çünkü konsolu sattırmak istiyor. Benim konsolumu alırsan bunları bunları oynarsın diyor. Hadi o zaman konsolumu al diyor. Peki neden konsol sattırmak istiyor? Konsol satmak çok kazançlı bir iş mi? Aslında değil. Belki bazı izleyicilerimiz bu duruma şaşıracaktır ama konsol satmak o kadar kazançlı bir iş değil. Ama ne kazançlı biliyor musunuz abi? İnsanları kendi ekosisteminize dahil etmek kazançlı. Bugün biz PlayStation'dan herhangi bir şey aldığımızda aldığımız şeye bak ne olursa olsun Sony'nin de cebine para giriyor. Çünkü kendi platformunda satılan her üründen komisyon alıyor Sony. Bu abi tıpkı Steam gibi, App Store gibi, Google Play gibi mantık işte. Benim platformumdan bir şey alıyorsan sallıyorum yüzde otuz komisyon vereceksin diyor. İşte konsolu satmak da bu yüzden önemli. Exclusive yani özel bir oyun yapıyorsun konsola. Bu oyunu satıyorsun, kar elde ediyorsun. Bu oyunun yarattığı etkiyle insanlar konsol alıyorlar. Bu konsolu sattıktan sonra yeni müşteriler elde ediyorsun ve o müşterilerin her PlayStation alışverişinden ekstra kazanıyorsun. Tabi arada başka bir sürü parametre var ama işi basite indirgemeye çalışıyorum. Yani temel mantık konsolu satmaktan ziyade, konsoldan kazanmaktan ziyade konsolu insanlara satıp onların yaptığı alışverişlerden kazanmak aslında. Ancak burada şöyle bir fark da var abi. Bunu iyi anlamamız lazım. Türkiye'deki konsola bakışla dünyadaki konsola bakış farklı. Size dedim ya asıl kar konsol satmaktan gelmiyor diye. Çünkü konsol fiyatları ucuz. Yani dünyada ucuz. beş yüz dolar, beş yüz euro gibi fiyattan satılıyor bu konsollar. Bizde fiyatların pahalı olmasının sebebi konsol üzerinden alınan vergiler ve kur tabi. Bizim için lüks ötesi lüks olan bu cihazlar Avrupalı Amerikalı insanlar için sıradan bir eğlence kutusu. O yüzden de insanlar bu konsolları alırken bir yıllık bütçe planlaması yapmıyorlar. Gidiyorlar ve alıyorlar. Biliyorum pek çoğunuz zaten bunun farkındasınız. Hani tekrar tekrar vurgulayıp canınızı sıkmak istemiyorum ama arada hani şey diyenler olabilir. Abi dokuz bin liraya satılan şeyden nasıl kar elde etmiyorlar diyenler olabilir. Hani dünyada öyle yürümediğini söylemek istedim sadece. Bizde ekstra pahalı. Şimdi gelelim PlayStation bunca yıldan sonra neden oyunlarını P C'ye çıkartma kararı aldı. Birincisi abi insanlar özel oyun olmasa bile, ya bugün PlayStation'a özel bir oyun çıkmasa bile konsol almaya devam ederler. Çünkü ucuz dediğim gibi ve P C'ye göre daha erişilebilir basit bir cihaz. Bak dünya genelinden bahsediyorum, kızmayın. Konsol kompakt cihaz abi yani bir oyuncu bin dolara P C almak yerine beş yüz dolara konsol almayı tercih edebilir ve edecektir de yani. İsterse PlayStation ben artık oyun boyun yapmıyorum desin, bu konsol yine satar. Ha ne olur abi, yüz milyon oyuncu almaz da kırk milyon oyuncu alır, ancak birileri alır. Peki Sony yüz milyon konsol satmazsa karlılığı düşmez mi?
Evet düşer yani, çok basit matematik aslında. yüz milyon oyuncudan bir milyar dolar kazanıyorsan kırk milyon oyuncudan dört yüz milyon kazanacaksın yani. E peki o zaman Sony neden oyunlarını P C'ye getiriyor? Sony kendi kendine fişini çekmeye mi çalışıyor? Tamam, Sony şu anda oyunlarını konsolla aynı anda P C'ye getirmiyor. Fakat P C'ye getirmeye başladı. E bu döngü devam edecek. Önce kendi konsoluna sonra P C'ye çıkarsa bile şu anda ileride bu durum değişecek gibi. Neden bu risk alınıyor? Niye bu yapılıyor? İşte bu kısımda zaten biraz da geleceğe dair tahmin yapacağımız kısım. Bence bu sorunun çok basit bir cevabı var. Sony uzun vadede konsolla uğraşmak istemiyor. Yani oyuncularını ekosistemine dahil etmek için konsol üretmekle uğraşmak istemiyor. Bunu demek istiyorum. Ya da bir noktada istemeyecek. Çünkü bu konsol üretimi olayı dertli iş oğlum lan. Donanım üretimi her zaman dertli bir iş olmuştu ancak mecburen yapılıyordu. Alternatif yoktu. Ancak bu senede bile görüyorsunuz abi, parça sıkıntısı var, tedarik sıkıntısı var, çip mip sıkıntıları var, kara borsayla uğraşması var, taleplere yetişilmemesi var. Bunlar hep problem. Dünyada şu anda on milyon PlayStation beş satıldıysa almak isteyen ve alamayan bir yirmi milyon oyuncu daha vardır orada yani. Bak bunlar parası olan insanlar yani. Fakat parası olmasına rağmen PlayStation beşi bulamadığı için alamıyor. Yani sen on milyon sattın konsolunu ama yirmi milyon insan bekliyor kapıda. E, biz alamıyoruz diyor. Müthiş bir kayıp lan bu, düşün, erişemiyorsun yani parası olan insanlara yani. Sırf donanımı yetiştiremediği için onların parasını alamıyorsun. Peki bu bekleyen kitleyi nasıl aktif tutabilirsin? Bu problemlerden nasıl kaçabilirsin? Dijitalleşmek bunun en büyük ayağı. Sadece konsol üzerinden dijitalleşmekten bahsetmiyorum abi. P C'de bir platform oluşturmaktan bahsediyorum. Bayağı Steam gibi. PlayStation'ın da mesela düşünün abi, P C üzerinden bir satış uygulaması var. Kendi oyunlarını, God of War'ları falanları filanları burada sattığını düşünün ya. Epic Games'in Fortnite'ı kullandığı şekil gibi düşünün. Ya da daha geriye gidelim abi. İnsanlar Steam'i niye yükledi? Half-Life iki oynamak için. Half-Life iki oynamak istiyorsan Steam'i yüklemen mecburiydi. İşte Steam o gün çıkışını verdi. O günden bugüne <laughs> durdurabilene aşk olsun yani. PlayStation'ın P C oyun çıkartmasındaki temel sebep tıpkı diğer firmalar gibi donanıma bağlı kalmadığı bir model kurabilmek. Kim bu diğer firmalar? Mesela Microsoft. Direkt rakibi yani. Microsoft bugün itibariyle Xbox konsoluna özel oyun üretmiyor. Xbox konsoluna gelen her şey P C'ye de geliyor. Çünkü birinci hedefleri Xbox konsollarını satarak para kazanmak değil abi. Uzun vadede Xbox uygulaması üzerinden para kazanmak. Yani Xbox öyle bir marka konumunu alacak ki her yerden erişip oyun oynayabileceğimiz bir platform haline alacak. Telefonumuzdan da Xbox uygulamasını indirip Xbox oyunlarını oynayabileceğiz. P C'mizden de bunu yapacağız. İstersek konsolumuzdan da yapacağız. Xbox'ın şu anda ana amacı bu. Konsol satmaktan ziyade Xbox markasını, uygulamasını ne derseniz deyin her yerden erişilebilir hale getirmek. Valla Sony ile anlaşsalar yani Xbox kendi oyunlarını PlayStation'da bile çatır çatır satar yani. Ama Xbox uygulaması üzerinden satar tabii. Böyle PlayStation'a gireceksiniz abi, Xbox sekmesi olacak. O sekmeye gireceksin, Xbox oyunlarını oynayacaksın yani. Xbox buna kesin okeydir. Bakın bugün PlayStation ile Xbox karşılaştırırken abi ilk baktığımız şey hala da donanım satışları oluyor. Hani rekabette ne alemdeler diye. PlayStation kaç satmış, Xbox kaç satmış ona bakıyoruz yani. O diyoruz PlayStation dört yüz milyon satmış, Xbox One altmış beş milyonda kalmış. O zaman PlayStation daha başarılı diyoruz falan. Ancak bu iş yarın değişecek. Hatta değişmeye başladı bile. Yarın kıyaslama yaparken abi bakılacak şey konsol satışı olmayacak. Xbox belki altmış milyon konsol satacak fakat P C artı telefon melefon derken oyuncu kitlesi yüz altmış milyon olacak. O zaman dönüp de PlayStation dört yüz milyon satmış iyi abi demeyeceğiz. Xbox önde olacak. Temelde Xbox'ın yaptığı bu taktiği PlayStation'da uygulamak istiyor. Üstelik elleri bir konuda Microsoft'tan daha güçlü çünkü oyunları Xbox'ınkinden daha popüler. Daha fazla bilinen markası var.
Bugün hangi oyuncu görmek istemez abi P C'de Uncharted, God of War, Last of Us, Spider-Man'i falan. Hatta bu yeni gelecek Horizon'ı da görmek isteriz. Yani hepimiz isteriz abi ya, bunlar P C'ye de gelsin yani. İyi de satarlar, deli gibi satarlar. Days Gone bile iyi satıyor yani. Ki en az popüler markalardan bir tanesi, düşünün. Days Gone'ın iyi sattığı bir yerde God of War'un, Uncharted'ın çıktığı zaman yapacağı etkiyi bir düşünün yani P C'de. Bu oyunlar Steam'e geldiği gibi bayağı olay çıkarırlar yani. Bak mesela Steam'e geldiği gibi dedim değil mi? PlayStation oyunları neden Steam'deler? Madem benim söylemime göre PlayStation uzun vadede kendi uygulamasını yapıp kullandırmak istiyor. Yani benim tahminim o yönde. PlayStation'ın böyle P C'de bir uygulaması olacak. Biz o uygulamadan alışveriş yapacağız yani, tıpkı Steam gibi. Uzun vadede planı olacak. Madem böyle bir plan var, o zaman şu an niye Steam'deler? Niye kendi uygulamalarını kurup açmıyorlar, yapmıyorlar? Çünkü şu anda yapılacak en mantıklı şey Steam'de olmak. PlayStation'ın önce P C oyuncularıyla tanışması gerekiyor abi. Yavaş yavaş P C topluluğunda yer edinmesi lazım. Bu aşamada da Steam'i kullanmamak saçmalık olur. Bakın bu Steam'i kullanmamayı deneyen oldu. Mesela Electronic Arts bunu denedi zamanında. Dedi ki abi ben Steam'de falan satmayacağım. Sadece kendi platformum orijinal oyun satacağım dedi. Bir süre denedi. Steam'de gelmedi ama sonra tıpış tıpış geri döndü. Çünkü Steam göz ardı edilemeyecek kadar dev bir platform. Bak şu anda Steam üzerinden Electronic Arts'ın Origin üyeliğini alabiliyorsun lan. Düşün yani abi, aylık üyeliği var Electronic Arts'ın ve Steam'de satılıyor. Onu bile getirdiler Steam'e. Biz hiç satmayacağız Steam'de hiçbir şeyden. Abi şunu da satalım mı Steam'de diye bir anda bir dönüş oldu. Önümüzdeki yıllarda PlayStation'da, Xbox'ta doğrudan Steam'e rakip olmaya çalışacaklardır. Bence öyle bir durum olacak ama bir noktada Steam buradan galip çıkabilir. Hatta PlayStation aylık aboneliğini mesela bilmem ne üyeliği vardır PlayStation'ın. PlayStation Plus gibi ama başka bir şekildedir falan. Onu Steam'den falan satmaya başlayabilir yani. Ancak ana amaç abi bir noktada insanları kendi ekosistemine dahil etmek. Epic Games'in yapmaya çalıştığı gibi. Tabii Epic'in arkasında mega dev şirket Çinli firma Tencent'in de olduğunu ekleyeyim. Güçlü bir finansal dayanak var arkalarında. Tencent'in oyun endüstrisinden kazandığı para Sony'den de Microsoft'tan da fazla. Hatta ikisinin toplamından bile fazla olduğu söyleniyor. Epic Games'in kendi ekosistemini oluşturma adımını Xbox zaten deniyor. Windows store'ları var. İğrenç bir store gerçi ama var yani. Onun dışında Xbox'ın kendi aplikasyonu var. Bunu PlayStation'da bir noktada deneyecek. Ulan sadece Xbox, PlayStation değil ki, herkes deniyor aslında yani. Abi çok basitinden ya, Steam'e giriyorsun. Bak geçen gün Mafia Definitive Edition'ı oynamaya çalıştım. Oyunu Steam'den açıyorum. Oyna diyorum. iki K'in arayüzü açılıyor. iki K'de beni orada kendi ekosistemine dahil etmeye çalışıyor. Cyberpunk oynuyorsun, C D Projekt'in arayüzü açılıyor. O da beni kendi ekosistemine oradan dahil etmeye çalışıyor. Ubisoft'un oyununda Uplay açman gerekiyor bazı şeyleri aktif etmen için. Electronic Arts'ta Origin açman gerekiyor falan. Yani herkes Steam'de oyunlarını satsa bile oradan seni kendi ekosistemine kanalize etmeye çalışıyor. E bu durumda PlayStation niye bunu yapmasın ki yani? Geç bile kaldılar abi. Anca yol kat ederler yani. Benim burada en çok merak ettiğim konuysa şu abi. PlayStation bu pazarlamaları, duyuruları nasıl yapacak? Misal şu anda Horizon Forbidden West diye bir oyun duyurdular. Daha yeni bak, taze duyuruldu. Bu oyun hem PlayStation beşe hem PlayStation dörde gelecek. Normalde bunu yapmazdı Sony bak. Bu da enteresan bir adım. God of War'un devam oyunu da hem PlayStation dört hem PlayStation beşe geliyor bu arada. iki bin yirmi iki dediler. Normalde Sony oyunlarını iki platforma birden çıkarmazdı. PlayStation beşe çıkarır geçerdi. Fakat sektör değişiyor. Ama merak ettiğim başka bir konu var abi. Önceden beri PlayStation oyunlarını takip ediyorsanız bilirsiniz, bir ibare vardır PlayStation oyunlarında. PlayStation'a özel bir oyunda Only on PlayStation diye bir ibare yer alır böyle. Ne demek bu abi? Bu oyun sadece PlayStation'da oynanabilir demek. Şimdi sen bu ibareyi kullanıp bir yıl sonra oyunu P C'ye getirmeye karar verirsen ne olacak? Bakın mesela size şeyi göstereyim. Çok enteresan bir şey. Horizon Zero Dawn.
Bakın bu Horizon Zero Dawn PlayStation'a özel bir oyun olarak duyuruldu. iki bin on altı yılında videosu paylaşıldı. Bir videoyu şöyle bir seyredin hızlıca. Yani oyunu gösteriyorlar. Bir şey yok burada. Tak tak diye oyun gösteriliyor. Fakat videonun sonuna geldiğinizde abi şöyle bir şey var. Bak dakika sekiz on beş. Video burada. Görüyor musun? Pre-order yap falan filan. Only on PlayStation ibaresi sağ üstte duruyor. Ben bu videoyu şu anda I G N'den seyrediyorum gördüğünüz gibi. I G N zamanında yüklemiş. Aynı video PlayStation'ın kendi resmi kanalında da var. Fakat o video şurada bitiyor. Bak aynı video birebir aynı. I G N zaten PlayStation'dan alıp yüklüyor kendi kanalına yani. PlayStation ne yapmış en sonunda? İzleyelim. Bitti. Kesmişler orayı. Şu Only on PlayStation kısmının olduğu yeri kesmişler. Bunu tüm Days Gone'da da yapmışlar bu arada. Çünkü artık oyun Only on PlayStation değil. Artık oyun P C'de de var. Ben de bunun üzerine merak ettim. Güncel oyunlarda ne yapıyorlar diye baktım. Spider-Man Miles Morales mesela. Çıkmış bir oyun. Spider-Man Miles Morales'de de mesela Only on PlayStation ibaresi kullanılıyor mu? Bu oyun P C'ye gelecek mi gelecek demediler ama ben geleceğini düşünüyorum bir noktada. Only on PlayStation ibaresi var mı diye baktım. PlayStation kendi kanalındayım gördüğünüz gibi resmi olarak. Videonun sonuna geldiğimizde PlayStation Exclusive diyor. Only on PlayStation ibaresini çıkartmışlar. PlayStation Exclusive diyorlar. Artık yeni trend bu. Horizon Forbidden West'te de bu arada PlayStation Exclusive yazıyor. Only on PlayStation ibaresi falan orada da yok yani. Ama PlayStation Exclusive duruyor. Yani bu da PlayStation özel oyunu demek aslında. E yarın bu oyunları da P C'ye getirdiklerinde ne diyecekler? Yani acaba şey mi diyecekler bu oyunlar P C'ye geldiğinde? Biz Only on PlayStation demedik ki. PlayStation Exclusive dedik. Yani bizim için çok özeller. Hani bize özel değiller. Bizim için çok özeller yani. Biz yaptık ya, çok özel hissettik bunları yaparken falan mı diyecekler yani. Çünkü bu konu kesin tartışmaya açacak ve kesin davalık süreçler falan başlayacak. Ki bazı kullanıcılar Horizon Zero Dawn için bile Only on PlayStation demiştiniz, nasıl P C'ye getirirsiniz diye dava mava açma süreçlerine girmişler. Yani sen ben açmazsın da bizim ne alakamız var da Amerika'da bir yerde biri uğraşıyor bunlarla yani. Bir de işin etik tarafı var tabii. Sen PlayStation Exclusive diyorsun. Sanki insanlarda bu oyun sadece PlayStation'da olacakmış algısını yaratıyorsun. Fakat bir yıl sonra bu oyunları P C'ye getirmeye başlayınca insanlar seni sorgulamaya başlayacaklar. Buradaki kriz çözecek bence en baba olay şeffaflık abi. Firmanın şeffaf olması lazım. Sen oyunu bir sene sonra P C'ye getirmeyi planlıyorsan diyeceksin ki zamanla sınırlı PlayStation Exclusive diyeceksin. Ya ben mesela şunu anlayamıyorum. Horizon Forbidden West'in P C'ye geleceği bence gün gibi ortada. Diğer PlayStation oyunlarıyla beraber. E sen bunu duyururken hala PlayStation Exclusive diyorsun. E iki sene sonra P C'ye getirirken son dakika karar verdik demeyeceksin ki. Bunun kararını vermişsinizdir zaten siz artık. E şimdiden de hani sadece konsolda PlayStation'a özeldir de veya de ki hani zamanla sınırlı PlayStation'a özeldir de veya başka bir ibare koy oraya falan. Çünkü bu böyle resmen şey oluyor. Hani PlayStation'a özel algısı oluşturalım ama tam olarak da oluşturmayalım gibi bir şey çıkarıyor ortaya yani. Vallahi merak ediyorum bu konuyu nasıl çözecekler acaba. Peki kritik soru. PlayStation beş oyunlarını ne zaman P C'de görürüz? Şu anda PlayStation dört oyunları gelmeye başladı ama PlayStation beş oyunları ne zaman gelir? Tabi bu soru için erken abi. Sony bu konuda çok aceleci davranmayacaktır. PlayStation beş satışlarının bir doygunluğa ulaşmasını bekleyecektir diye düşünüyorum. Yani yarın olacak bir şey değil bu. Belki bu süreç yıllar yıllar alacak yani. iki yıl sonra PlayStation beş Pro çıkacak. O da kesin çıkar. Ondan iki yıl sonra PlayStation beş Pro Plus falan çıkacak. Ondan sonra da hafiften oyunlar P C'ye gelmeye başlayacak gibi bir tahmin yapabiliriz. Kısaca ise Sony'nin bu konuda bir acelesi yok ama P C tarafına adımlar atmaya başladı. Benim şahsi görüşüm çok da zaten bu ütopik bir teori falan da değil yani. Böyle bilinmezi ortaya koymuyorum. Çok tahmin edilebilen bir şey diye düşünüyorum benim söylediğim şeyin. Sony uzun vadede Dijital olarak Xbox gibi kendini konumlandırmak istiyor. Donanıma bağlı kalmadı. Telefonda da, P C'de de, her yerde de ulaşılabilen bir platform olma derdinde. Çünkü artık devir donanım satma devrinden ziyade platform olma devrine döndü. Bu Netflix'lerin, Amazon'ların, Amazon'ların falan hani film dizi dünyasında yaptığı şeyi aslında oyun firmaları da farkında. Sony bugün yüz milyon oyuncuya ulaşıyor mesela. yüz milyon PlayStation dört satılmış diyelim yani. yüz milyon müşterisi var demek bu aktif PlayStation kullanan. Bunu yarın P C'ye, telefona çıkarıp üç yüz milyona çıkartmak istiyor belki de. Xbox bu konuda erken davrandı çünkü Xbox daha gerideydi, daha riskli kararlar alabilecek konumdaydı. Sony geçen jenerasyondan dolayı zirvede olduğu için, yani satış anlamında, başarı anlamında daha zirvede olduğu için zirvedeki insanlar abi çok kritik kararlar almak konusunda daha yavaş olabiliyorlar. Çünkü tahtasın ya. Tahta olduğun zaman riskli karar alasın gelmiyor. Düzen bozulsun istemiyorsun çok fazla. Bence Sony de bundan dolayı bir reaksiyon göstermekte yavaş kalıyor. Fakat onlar da bu adımları atmaya başladılar. Bunun doğuracağı sonuçlar olumlu mu olur, olumsuz mu olur onu da zaman gösterecek. Biliyorum uzaktan bakınca çok olumlu bir şey. PlayStation oyunlarını her yerden oynamak süper bir şey. Bence de süper bir şey yani. Fakat bazı konuşmadığımız şu anda ve konuşursak videonun bir saate uzayacağı handikaplar da var. Oyunların salaklaşmaya başlaması gibi. Nedenini de anlatacağım bir noktada. İnşallah öyle bir şey olmaz. Ama Sony büyük oyun üretme işinden biraz yılmaya başlamış gibi. Çünkü yaptıkları her oyuna çok ciddi prodüksiyon bütçesi ayırıyorlar. Sony kadar oyunlarına bütçe ayıran başka firma var mı bilmiyorum. Ya Xbox bir oyuna elli milyon ayırıyorsa mesela veya yirmi otuz kırk milyon ayırıyorsa Sony yüz, yüz elli, iki yüz milyon ayırıyor her bir oyuna yani. Days Gone'a da ayırıyor, God of War'a da ayırıyor, Last of Us'a da ayırıyor, yani Ghost of Tsushima'ya da ayırıyor. Her şeye çok büyük paralar ayırıyor. Ve bu şu ana kadar iyi gitti ama sürdürülebilir olduğunu düşünmüyor bazı büyük büyük isimler. Yani Sony bir noktada bu kadar büyük oyun yapmaya devam etmeyecek diyenler var. Umarım hep devam ederler. Ben seviyorum yani, oyunların hoşuma gidiyor. Ee, eleştirsek de yani belli bir prodüksiyon kalitesinde oyun oynamak her zaman nasip olan bir şey değil. Ee, ama Sony bu noktadan da vazgeçebilir. Yani bunlar ayrı konular. Ee, ben genel böyle düşüncelerimi özetleyeyim, derleyeyim, toparlayayım istedim. Bahsetmediğim pek çok konu olduğunu farkındayım. Onları da ilerleyen dönemlerde konuşuruz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.